Bütün dünyanın gelişmiş demokrasi ve ekonomilerinde hala çalışmalar yapılıyor. Merkez Bankası'nı daha bağımsız nasıl yapabiliriz diye. Ee, biz gömlek değiştirir gibi bir, bir kişinin kararıyla Merkez Bankası Başkanı değiştiriyoruz. Merkez Bankası politikaları değiştiriyoruz. Şimdi merkez bankalarının e, niye siyasetten arındırılıp bağımsız kalmasını savunuyor Batı demokrasileri? Çünkü bir siyasi oluşuma, bir parti genel başkanına bağlarsanız merkez bankaları cebimizdeki paranın değerini belirleyen kararlar alıyor. Faiz oranlarını belirliyor. Bunlar yatırımcı için önemli kararlar. Demin dedim ki yatırımcı önünü görebilmek ister. E sen zırt pırt yorum yaparsan faiz oranlarıyla ilgili, e, ondan sonra sen e, faizler düşmeli dersin. Merkez Bankası Başkanı'nın hayır çıkmalı der, artmalı der veya enflasyon oranlarıyla e, bağlantılı gitmeli der. Sen buna da itiraz edersen e, yatırımcı dediğim gibi seni mi dinler? Batı'da batıya para götüren yatırımcı Merkez Bankası Başkanı'nı dinler. Başbakanının, Cumhurbaşkanı'nın sözlerini dinlemez. Ona göre kararını verir. O adamlar da profesyonellerdir. E, siyaset yap kişilerdir. E, onlar da daha ekonomik kurallara uygun e, Merkez Bankası politikaları belirlerler. Ama siyasetçiye bıraktığınız zaman siyasetçinin birinci hedefi seçim kazanmaktır. Merkez Bankası'na diyecektir ki seçimden önce düşür faizleri, bas parayı, doldur piyasayı. Ben seçimi kazanayım da sonrası tufan, Allah kerim. Yani bu politika, bu tuzaklara düşmemek için Batı'nın gelişmiş ekonomileri ve demokrasileri merkez bankalarını daima bağımsız tutmaya çalışmışlar ve tutmaktadırlar. Türkiye'de bunun tam tersi olmaktadır. Bedelini de Türk milleti zaten ödüyor. Cüzdanda e, yansıyor bunlar.